Kayseri hemşehrilerimizi saygı ve sevgiyle selamlayarak yine sözlerimize başlıyoruz. Gündemimiz yoğun. E, siyasetçiler olarak yetişemiyoruz maalesef gündeme. Her gün bir gündem değişiyor. Biz de takip etmeye çalışıyoruz. Vatandaşı bilgilendirmek için elimizden geldiği kadar fikirlerimizi sunmak için partimiz dahilinde vatandaşlarımıza bilgilerimizi sunuyoruz. Öncelikle tabii ki vatandaşın en e, baştaki gündemi ekonomi. E, vatandaşın sofrasına giren e, yiyecekler, e, zeytinyağına gelen, ayçiçek yağına gelen, bilimum bir sürü gıda maddesine gelen, e, gıda maddelerine gelen zamlarla alakalı ve vatandaşın sofrasına ekmeğini ve yemeğini götürecekken, kazanını kaynatacakken nelerle karşılaştığını, nelerle mücadele etmesi gerektiğini e, anlatmamız gerekiyor. Esas gündemimiz suni gündemlerden hariç ekonomi gündemi. Gelen zamlar, vatandaşın e, zor zor durumdan geçinmeye çalışması ve evine ekmek götüremez hale gelmesi, bu konuda asgari ücretin vatandaşa yetmemesi, memurun maaşının yetmemesi, işçilerin başka sıkıntılarla ilgili evine ekmek götürememekten yakınması, e, toplumumuzda e, maalesef e, üzülerek görüyoruz. E, ama bunu da düzeltmenin e, tek yönü devletimizden ve e, iktidardaki partiden geçiyor. E, dolayısıyla bu konuda da sağ olsun iktidar partisinin e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez e, bir derece doğalgazı kısarak oturabilirsiniz diyor. E, çok güzel bir çözüm. Allah razı olsun kendisinden. Biz bunu düşünememiştik. E, bundan sonra bir derece daha e, vatandaşımız e, kaloriferini kısarak oturursa yüzde yedi faturasına biraz daha az geliyormuş. E, bu kadar e, müthiş bir çözümü e, herhalde bu iktidardan başkası da düşünemezdi diye düşünüyoruz. Maalesef çok talihsiz bir açıklama bu. Ve çözüm bulacağımıza, vatandaşın cebini rahatlatacağımıza, enerjiyi bir derece daha kısın da öyle oturun demek. E, ne demek? Bir ekmek eksik yiyin demek, işte efendim otobüse az binin demek ki bu maalesef arabalara binilmez oldu. E, yedi lira bir otogazın fiyatı olduğu bir ülkede sekiz lira, sekiz buçuk lira mazotun, dokuz liraya yakında sekiz yetmiş beş mi sekiz e, benzinin olduğu bir ülkede biz acaba hangi ekonomiden bahsediyoruz ve hangi yaşam kültüründen, hangi yaşam refahından bahsedeceğiz? E, ama biz şunu görüyoruz ki Bu ekonomik gündemi kapatmak için çeşitli çeşitli spekülasyonlar ve çeşitli gündemler oluşturularak vatandaşın gerçek gündemini kapatmak için uğraşıyorlar. Diğer siyasi partilerde maalesef muhalefet partilerde sadece e, işte kavga siyasetiyle, e, saldırı siyasetiyle yapıp çözüm önerisi sunmadan bu vatana, bu millete hizmet etme yolunda hiçbir çözüm önerisi sunmadan ve Yeniden Refah Partisi'ni görmezden gelerek muhalefet parti, muhalefet yapmaya çalışıyorlar ama biz Yeniden Refah Partisi olarak dört tane çözüm önerisi kitabımızı çıkarttık. Ee, genel merkezimizde bunu Türkiye'ye dağıtıyoruz. İzleyin, görün, okuyun diyoruz. Yani e, biz ekonominin uzmanıyız. Biz Necmettin Erbakan hocamızın öğrencileriyiz. Biz stajımızı onunla yaptık. Ustalığımızı da şimdi Fatih Erbakan'la yapacağız. Dolayısıyla doktoramızı yani, doktoramızı Fatih Erbakan'la yapacağız. Bu ülkeyi refaha kavuşturacağız diyoruz. Ya bu kadar basit. Aşı konusunda Genel Başkanımızın söylediği her şey çıkmıyor mu şu anda? Çıkıyor. Başta ne dedik? Bu aşı sürecinde, pandemi sürecinde yanlış uygulamalar var. Nedir bu yanlış uygulamalar? P C R testi uygulaması, efendim bu kapalı alanlardaki kapatmalar filan. E şimdi vaka sayıları geçen yıldan daha fazla ama kapatma yok. E, öyleyse geçen yıldaki kapatmalara baktığımızda vatandaşı, esnafı mağdur ederken, biz bunları söylerken e, bize neden hak verilmedi? Şimdi ne oldu? Söylediğimiz noktaya geri geldik. Demek ki yapıcı muhalefet bu demek. İleriyi görebilmek, ileriyi söyleyebilmek. Biz bu ülkeye sevdalıyız. Biz bu ülkenin vatandaşlarına, gençlerine sevdalıyız. Yani biz vatandaşımızın refahı, vatandaşımızın üniversiteci çoğu gençlerimizin rahat okuyabilmesi, geleceğinden kaygı, kaygı duymaması ve bu ülkesine, vatanına, milletine gerçekten hizmet edebilmesi tarafındayız. Biz de o yönde çözümlerimizi sunuyoruz ve Kayseri konusunda da diyoruz ki Kayseri artık yeniden refahla yeniden başlama zamanı geldi. Geç bile kaldı. E, maalesef otuz yıllık yönetim şeklinde e, görüyoruz ki aksamalar artık iyice metal yorgunluğu oldu ve paslandı. Dolayısıyla bizler de gençlerle gümbür gümbür kadrolarımızla sahadayız, geliyoruz ve Kayseri'ye hak ettiği yere getireceğiz. Bizim raylı sistemden tutun, tramvaydan tutun, havalimanı, sıfır havalimanı, böyle ek bina falan değil. Havalimanından, raylı sistemden, trafikten, vatandaşın sosyoekonomik, kültürel yaşamından her şeyine kadar vatandaşın evine girecek kadar projelerin refahı hepsi hazır. Projeleri hazır. Allah'ın izniyle ilk seçimde de Yeniden Refah Partisi olarak biz vatandaşımızı gerçek gündemle birlikte sandığa inşallah gümbür gümbür geleceğiz ve sandıkları patlatacağız diyoruz. Bu konuda da seçim sathına artık girildi diye düşünüyoruz. Çünkü E, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Do-, e, Devlet Bahçeli grup toplantısında, meclis grup toplantısında bu işaretleri verdi. Biliyorsunuz Türkiye'de seçimler Devlet Bahçeli'nin e, bir ağzından çıkan kelimeyle e, ilan edilir. Bunun bir ilerisi seçim tarihidir. Ondan sonra inşallah biz inanıyoruz ki şimdiden itibaren biz seçimle başladık çalışmalara ve Kayseri'de gitmediğimiz yer, gezmediğimiz cadde, sokak kalmayarak, kendimizi vatandaşımıza anlatarak ama üslup çerçevesinde tepeden bakma kültürü, tepeden bakma siyasetiyle değil, halkın içerisinden halkla birlikte siyaset yapıp halkla birlikte geleceğiz diye sloganımızda burada gelecek var diyerek Fatih Erbakan'la birlikte, Yeniden Refah Partisi ile birlikte yeni bir dünya düzeni, yeniden büyük Türkiye ve yeniden büyük Türkiye özlemiyle biz özlenen Türkiye'yi ve yeni dünya düzenini kurmak için inşallah kadrolarımızla geleceğiz ve e, göreceğiz ki Yeniden Refah Partisi bu ülkenin tek alternatifidir, tek çaresidir ve tek kurtuluşudur. Ben Kayseriliyim. Kayseri'ye hizmet etmek için hazırım. Ekibim tamamı Kayserili. Hepsi de genç arkadaşlar, hepsi uzman arkadaşlar, alanında profesyonel insanlar var. Bizim kadromuz Kayseri'de şu siyasi partilerdeki bir numaralı kadrodur. Buna iddiayla söylüyorum. Ee, Kayseri'de herkes artık bizi tanımaya başladı. Ailesinden görmeye başladı. İnşallah bizler de buna layık olarak herkesin beklediği siyaset dilini, beklediği siyaset çizgisini ve beklediği Kayseri'yi vermek için, beklediği Türkiye'yi vermek için yola çıkacağız. Suni gündemlerle bizim işimiz yok. Bu arada biz şunu söylüyoruz. Bizim her zaman için milli manevi değerler konusunda ve bu ülkenin çıkarları konusunda, vatandaşımızın çıkarları konusunda hiçbir şekilde e, kim olursa olsun, hangi partiden olursa olsun Sayın Cumhurbaşkanımıza yapılan e, karalama kampanyası veyahut da dışarıda içeride yapılan bir hakareti biz Yeniden Refah Partisi olarak da tasvip etmeyiz de kabul etmeyiz de. Dünkü hosting çalışmalarından dolayı da buradan kınayı kınıyoruz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanına öyle kalkıp da sosyal medyadan ölmüş hostingiyle bilmem bir şeyle filan yapmak bu ülkenin sevmeyen, bu ülkeyi değer vermeyen çerçeve, çevrelerin yaptığı bir algı operasyonudur. Biz bu algı operasyonlarını da biliyoruz. Kim olursa olsun, hangi partiden olursa olsun Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin Cumhurbaşkanıdır ve e, bu ülkenin Cumhurbaşkanına hiçbir yerde laf etme hakkı kimsenin yoktur. Saygılar, sevgiler sunuyorum Kayseri halkına. Teşekkürler. Bizi takip etmeye devam edin diyorum.